Evet. Oo, harika bir.
Böyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz.
Evet.
Burada, burası aşağıdaki külliyenin e, muhtemelen bahsettiğimiz gibi misafirhanesi, şeyhin konutu.
Konut.
E, müthiş bir cephesi var. Taş.
Eyvallah. Burası cami.
Evet.
Yoğunlu biraz yoğunluğu var. Şeyi şey değil mi? Normal.
yirmi otuz yıl önce zaten kullanılmış ait.
Evet.
Kısım çökmüş. Çökünce bu kat kısmı ancak buraya önlem almak, önlem almak lazım. Çünkü burada
Alper Hocam bir de siz şey postla Taşkınpaşa'nın Osmanlı dönemini
Şurada da bir siyah bir kabaramız var. Kabaranın da devamı oradan çıkabilir. O yüzden oranın açılması elzem. Çünkü mekan bütünlüğü açısından.
Süslemelere sahip. Özellikle e, şurada gördüğümüz üç kollu çark hem e, türbede yer alıyor hem de camide yer alıyor. Muhtemelen e, buradaki e, Emir Taşun'un kişisel simgesi, sembolü gibi e, kullanılmış olmalı. E, yine benzer süslemeler Emir Taşun.
Emir.
Bunlar aslında Uygur Türk'ü.
Evet.
E, babası Zahir Mahmut Bünyan Ulu Camisi'ni yaptırıyor. E, yine derinlemesine yönelen dediğimiz üç sahanlı bir yapıda. E, aynı şekilde oğlu da e, bu bugünkü Taşkınpaşa olarak anılan bu kasabanın içerisinde babası gibi.
Onun oğlu Emir Taşun.
Evet, onun oğlu. Evet, iki, iki cami arasında büyük benzerlikler var. Zaten o üç kollu çark dediğimiz süsleme Bünyan Ulu Camisi'nde de var.
Yani Rumi ama aynı zamanda soyut ejderi de benziyor. Kabara var. Ya Muhammed yazısı.
Normalde mihraplarda aslında Muhammed ibaresi yer almıyor. Taşkınpaşa'nın ahşap mihrabında da aynı şekilde Ya Muhammed ibaresi var.
Bugün Taşkınpaşa köyümüzü ziyaret ettik. Taşkınpaşa köyümüz özellikle on dördüncü yüzyıl Selçuklu ve Selçuklu sonrasına ait tarihi eserlerin bulunduğu çok kıymetli eserlere sahip bir köyümüz. Köyümüzün camisi, medresesi, zaviyesi ve şu an içinde bulunduğumuz bina tabii yaklaşık altı yüz altı yüz elli yıllık tarihe sahip. Bu eserlerin öncelikle koruma altına alınması, restore edilmesi ve ecdattan kalan bu kıymetli eserlerin dediğim gibi hem muhafaza edilmesi hem de ziyarete açılması, köyümüzün, bölgemizin bu zenginliğinin turizmde de bir değer olarak kullanılması, bölgenin turizmine, ekonomisine katkı sağlayacak hale getirilmesi açısından bugün burada incelemelerde bulunduk.
E, hocalarımız var bu eserleri açığa çıkartan. E, İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nden, müzemizden arkadaşlarımız var. Tabii ki dediğim gibi Taşkınpaşa köyümüz, bölgemiz bu anlamda e, gerçekten çok kıymetli eserlere sahip. Biz de bu eserlerin öncelikle dediğim gibi ecdat yadigarı bu kıymetli eserlerin koruma altına alınması, restore edilmesi, gelecek nesillere e, aktarılması, bu tarihi kültürel mirasın gelecek nesillerin de istifadesine sunulması ve tabii ki e, hem bölgemiz, tabii Kapadokya bölgemizde turizm anlamında da buralarında ziyarete açılması için çalışmalarımızı başlatacağız.
Ondan sonra Sayın Valim Sobesisu göreceksiniz. Orası da çok güzel. Orada Evet.
Orada ayrı bir şey.
Bunu biliyorlar.
Oralarda, orada da yine Evet. Yani, buyurun.
Diğer kısım gibi. Diğer kısım gibi.
Tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Güzel bir eser çıkardınız hocam.
Evet, sağ olun.